Değerli dostlar, hepinize merhabalar. Bu sefer farklı bir konuyla ilgili bir deneme videosu, daha önce çektiğim videolardan farklı olacak. Öncelikle dış ortam sesi rahatsız edici olabilir. Bu videoyu açık alanda çekiyorum. Onunla alakalı kusura bakmayın. Şimdi çok uzatmadan konuya girmek istiyorum. Yaklaşık 1-2 haftadır karşıma çıkan bir kripto tarafında akım vardı. Taptoearn, tıklamalarla airdrop kazanacağınız veya şimdi biraz sonra anlatacağım iquizmaster gibi uygulamalarla belli başlı görevleri yerine getirerek para kazanabileceğiniz uygulamalar çıkmaya başladı. Bunu özellikle merak ettim. Bu direkt dolar ödemesi yapıyor. Ekranda da görüyorsunuz. Saniyeler içerisinde yüzlerce dolar ödeme alanlar olduğunu iddia ediyor buradaki mini uygulama. Şimdi burada benim merak ettiğim husus, bu gerçekten ödeme yapıyor mu? Onu çözebilmek adına siz kıymetli topluluğumla hem paylaşmak istedim hem de bir deneme yanılma yöntemiyle bunu bir denemek istedim. Eğer gerçekten oluyorsa güzel bir fırsat arkadaşlar. Öncelikle burada herhangi bir kaybımız olacak mı vesaire soruları gelecektir. Bu işte bizi dolandırmasın veya işte scam bir uygulamaysa bundan bir zarar görür müyüz? Yani Telegram uygulamasının içerisinde gelişen bir olay. Telegram'a verdiğimiz izinleri bu da kullanıyor. Riskli gören arkadaşlar yanaşmayabilir. Ben denemek istedim açıkçası. Burada menü kısmı var. Burada 4. grade'e yükselttim. Şurada user area kısmından continue to answer diyorsunuz. Bu arada benim telefonum İngilizce olduğu için buradaki terimler de İngilizce. Siz Türkçe kullanıyorsanız size Türkçe çıkacaktır. Çeşitli quizler var. Sorular sürekli değişiyor derece atladıkça. Bunları çözüyorsunuz. Her 2000 puan aldığınızda 2 dolar bakiyenize ekliyor arkadaşlar. Bunun yanı sıra davet kodu da göndererek buradan kazanç elde edebiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Şu benim kodum. Bu kodu birileriyle paylaşarak, davet ederek buradan da kazanç elde edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şurada bir detay vermiş. Her davet ettiğiniz arkadaş için 4000 gold coin demiş. Yani 4 dolar ödeme ekleyeceksin. Buraya bakın, benim 243 dolar bakiyem var şu an. Biraz önce daha azdı. 4 kişiyi davet ettim şimdiye kadar. Yakın arkadaşlardan bir denemek için aslına bakarsanız 200 dolar minimum çekim limiti vermiş. Şimdi bu 200 doların üzerine çıktım ben ama withdraw money kısmına tıkladığımda 20 kişi toplamda davet etmen gerekiyor. Ödeme yapamayız dediler. Burada gördüğünüz ödül kısmında da arkadaşlar 35 ile 1140 dolar, bu her referans geldiğinde miktar artıyor.
Bunun yanında 4 dolar haricinde her katılan için bir de onların yaptığı gelirin, mesela ben 243 yapmışım. Beni davet eden kişiye bu paranın %40'ı da veriliyor. Yani çok bel bağlanacak bir şey değil gibi ama merak ettim. Sizle de paylaşmak istedim. Bir deneyelim. Videonun altına linki koydum ben. Oradan siz de Telegram uygulamanız yüklüyse katılıp bizlerdeki soruları cevaplayıp katkı sağlayabilirsiniz. Ben toplamda 20 kişiye ulaştığımda para çekilebilir hale geliyorum. Onların söylediğine göre. Eğer gerçekten çekebilirsem ikinci video yapacağım. Buna asılacağız arkadaşlar. Ne sömürürsek kârdır. Şimdi bu mini app oyununu alttaki linkten tıkladığınızda Telegram'da sizi buraya yönlendirecek. Şurada hemen Start Earn var. Veya kazanmaya başla da yazabilirsiniz de. Launch'a tıklıyorsunuz. Başladıktan sonra hemen şurada Continue Answer yazıyor. Ben de oraya tıklayıp şurada görünen quizlerden birini, en üsttekini seçelim. Başla diyorsunuz. İşte sorulara cevap veriyorsunuz. 600 puan kazandım. 0.6 dolar verecek. Bu şekilde tamamını yaparsanız 2000 veriyor. O da 2 dolara tekabül ediyor. Yani bütün testlerin hepsini doğru cevap verirseniz 2'şer dolar kazanıyorsunuz. Zaman sınırı yok. Sadece testleri 60 saniye içinde çözmeniz gerekiyor. Böyle detaylar var. Aslında benim merak ettiğim şu, hani oynamasanız da olur. Bir katılın, 20 referansa ulaşalım. Gerçekten para çekebiliyorsak dediğim gibi detaylı video yaparım. Hep birlikte buna asılırız arkadaşlar. Bu Tap to Earn videoları için, yani Tap to Earn uygulamaları için de talebiniz olursa onlarla ilgili videoda paylaşmak isterim. Yine tabi borsa tarafında, teknik analiz tarafında vakit buldukça video atmaya çalışacağım. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Ayrıca iyi bayramlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hızlıca aksiyon alırsak, 20 kişiyi doldurursak hızlıca video çekip size dönmeyi planlıyorum. Sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.